Fransa Kralına hediye edilen kurt adam. Evet, kulağa çok gerçekçi gelmiyor ama kısmen gerçek. 1537'de doğan Petrus Gonsalvus hayatına bir köle olarak başladı ama öyle herhangi bir köle değildi. Kıllı bir köleydi. Kurt adam sendromu denilen bugün hala görülebilen bir hastalıkla doğmuştu. 1500'lerde böyle bir hastalığa sahip olmak demek yüksek ilgi demekti. Henüz 10 yaşındayken sanki bir hayvanmışçasına Fransa Kralına hediye edildi. Hatta ilk getirildiğinde krala kafesle teslim edildi. Onu bir canavar sandılar ama doktorlar durumun böyle olmadığını söyleyince kral merak etti. Vahşi biri medenileşebilir mi? Bunun üzerine ona okuma yazma ve klasik eğitim verdi. Petrus kısa sürede 3 dil bilen oldukça kültürlü bir adama dönüştü ama yine de halk arasında köpek insan diye anılıyordu. Sarayda ona Catherine adlı genç bir kadınla evlilik ayarladılar. Kadın Petrus'u ilk gördüğünde korkudan bayılmıştı. Ama zamanla onun normal bir insan olduğunu gördü ve ona gerçekten aşık oldu. Birçok çocukları oldu. Çocuklarının bazıları da aynı sendromla doğmuştu. 1589'daki darbenin ardından aile hamisiz kaldı. Böylece Avrupa'da bir süre oradan oraya sürüklendiler. Kendilerine bir yer aradılar. Avrupa'da kıllı bir kurt adam ailesinin dolaşması doğal olarak çok ilginçti. Gonsalvus ailesinin bu gördüğünüz portreleri tam da bu sıralarda Davinia Fontana isimli ressam tarafından çizildi. Ama onları canavar gibi çizmek yerine gerçek bir aristokrat ailesi gibi çizdi. Tek farkları fazla kıllı olmalarıydı. Aile bu sayede Fransa saraylarından İtalyan villalarına sıradan bir kölenin görebileceğinin çok daha fazlasını gördü ve yaşadı. Kıllı olmaları lanet miydi yoksa altın bilet miydi artık orasını siz tartın. Bir süre sonra küçük bir İtalyan kasabasına çekilip tarihten kayboldular. Ama gerçekten kayboldular mı? Orası tartışılır. Zira güzel ve çirkin masalını duymuşsundur. Masaldaki çirkin kıllı bir canavardır ve o canavarın görüntüsünün şeklen bu aileden ilham alınarak yaratıldığı söylenir. Tarihe çirkinin görüntüsüne ilham vererek geçmek biraz acımasız olsa da kölelikten gelen birinin bugün hala konuşuluyor olması hiç de fena değil.